Arkadaşlar iki yüz kırk üçüncü sorumuz. Bir saatçi diyor bir ay sürenin geçtiğini bulmak için bozuk dijital saatlerinden aşağıdaki gibi yararlanmaktadır. Her ikisi de saat üçü gösteriyor. A saati dört dakika ileri gidiyor. B saati ise e, her saat belli bir dakika geri kalıyor. Saatçi bu saatlerini doğru olarak ayarlayıp ilk kez birlikte doğru saati gösterdiklerinde otuz gün sürenin geçtiğini anlamaktadır. B saati her saat altı dakikadan daha süre geri kaldığına göre her saatte kaç dakika geri kalmaktadır? Arkadaşlar seçeneklerden düşünelim. Şimdi bu ileri gidiyor, bu geri gidiyor arkadaşlar. Mesela bir saat geçince arada ne olur? Ee, bu normalde on altıyı gösterecekken on altı sıfır dördü gösteriyor arkadaşlar. Bu on altıyı gösterecekken iki saat olarak geri kalıyor. Ee, on beş elli sekizi gösteriyor arkadaşlar. Yani bir saatte altı dakikalık fark oluyor arkadaşlar. Bizim e, istediğimiz ne arkadaşlar burada? Ne kadarlık fark olmalı arada? Ee, şöyle de-, değerlendirelim arkadaşlar. Bir gün ne diyeceğiz? yirmi dört saat. Bir saat nedir arkadaşlar? altmış dakika. Ee, bize bir ayı da zaten soruda veriyor. Bir ayı da otuz gün. Bu verileri kullanarak bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir saatte altı dakika. Bir günde ne kadar olur arkadaşlar? Onu bulalım. Bir günde çarptık. yüz kırk dört dakika arkadaşlar bir gün. Peki otuz günde ne olur arkadaşlar? otuz günde baktığımızda yirmi dört saatin katı çıkarsa bu arkadaşlar oluyordur. otuz çarpı yüz kırk dört dakika yapar arkadaşlar. otuz çarpı yüz kırk dört dakikayı e, biz altmışa bölelim arkadaşlar. altmışa böldüğümüzde kaç saat yapacak? Onu bulalım. E, iki. Buradan arkadaşlar kaç saat yapıyor? yetmiş iki saat yapıyor arkadaşlar. E, yani ne olmuş olur yetmiş iki saat fark olduğunda arkadaşlar? Yine aynı yerde olmuş olur. Çünkü yirmi dört saatte bir e, yine biri geriden gelerek aynı zamanı göstermiş olacak arkadaşlar. Demek ki e, A seçeneğimizdeki iki oluyor. Doğru yanıtımız A'dır diyoruz.